Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ana yola girmeden önce şöyle sol aynadan bakalım. Dikiz aynasından bakalım. Evet. Kırmızı ışıkta bekliyorlar bunlar. Sağdan ana yola giriş yaptık. Evet, e, bugün bir hafta sonu yine trafikte sizlerle beraberiz. Her ne kadar aracımızla yolda ilerlerken olmadık böyle e, zamanlarda aracınız arıza yapabiliyor. Gerçi biz aracımızla e, bazı böyle e, çekimlerimiz, güzel şeylerimizi, anılarımızı paylaşırken araç olmadığı zaman da yapıyoruz. Aracın olması ya da olmaması benim için pek şey önemli değil. Ama olduğunda hiç olmazsa bir yere gidip gelirken daha rahat gidip, gidip gelebiliyorum. Bir kahvaltı yapmaya gidelim dedik. Ee, Muhtarın yeri diye Şükraniye köyünde bir yer varmış. Oraya gidiyorduk. Ama nasip olmadı. Benzinlikte benzin aldıktan sonra, işte yakıt aldıktan sonra aracımızın çalışmaması nedeniyle aracımızı oraya bıraktık. Biz yine e, araçsız en yakın bir yerde az sesini kıssana. Aracımızı bıraktık. Biz tekrar, bu daha güzel. E, bu şekilde e, Kestane Kalesi'ne gittik. Birçok defa oraya gitmiştik. Hadi gidelim bir çay içelim dedik. E, gitmişken orada da ufak tefek böyle sizler için, kendimiz için güzel anılarımızı paylaştık. İstanbul'a gittiğimde, tabii İstanbul öyle bir günübirlik gezilecek bir yer değil. E, büyük bir şehir, il. Ülkemizin en büyük illerinden, en güzel illerinden bir tanesi. E, biz sadece Eminönü, Sultanahmet, Ayasofya gibi o taraflarda gittik. Topkapı Sarayı gibi o tarafları gezebildik. Günübirlik sadece buraları yetiştirebildik. E, gitmemiz gereken yer neresiydi? E, Kız Kulesi vardı. Oraya gitmek nasip olmadı ama ileriki günlerde inşallah gider. Orada kahvaltı, işte bir balık e, yeme gibi e, bir fırsatımız olur. E, demek istediğim mevzu, e, Kız Kulesi'ne gittiğim zaman güzel bir anı paylaşacaktım sizlerle. Ama nasipse işte inşallah burada e, bu aracımızda giderken paylaşalım. Mevlana'nın güzel sözlerinden e, bir bölümünü paylaşalım. Gül e, suya aşık olur. Gül suya aşık olur ve suya der ki ben seni seviyorum. Tabi su da güle cevap verir. Ben de seni seviyorum. Yani gül gerçekten belirli bir e, zamandan sonra aç, e, dikenlerin arasında bir gül açması, değil mi? Yani önemli olan dikenlerin arasında gül açmak. E, Su güle cevap verir. Ben de seni seviyorum der. Cevap verir. Aradan biraz zaman geçer. Ee, tabii biraz zaman geçtikten sonra <clears throat> Gül tekrar suya der ki ben seni seviyorum. Trafik yoğunlaştı. Biraz hızımı aracın önündeki araçların hızına göre ayarlayayım. Neyse aradan biraz zaman geçer. Biraz zaman geçtikten sonra e, Gül tekrar suya der ki ben seni seviyorum. Su da cevap verir ben de seni seviyorum. Biraz zaman geçtikten sonra e, Gül solmaya başlar. Hastalanır. Su bunu e, görünce, Gül'ün bu solmasını görünce, hasta olduğunu görünce direkt doktora götürür. E, doktora hiçbir şeysi yok der. E, yani solmasının nedeni ne, hasta olmasının nedeni ne, ne diye sorar. Yok, hiçbir şeysi yok der ama sadece susuz kalmış der. Yani bir insana sadece seni seviyorum demek yeterli değildir. Önemli olan hayatı paylaşırken onu birlikte yaşamak, paylaşmaktır. Suyu, hanım bir su versene, su içelim ya. Kapağını açıversene. Bir yudum daha içeyim. <laughs> Normalde üç yudum içmem lazım ya. <clears throat> Sağ ol hanım. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Cümlemize. Önemli olan suyu <laughs> sevmek değil yani paylaşmaktır. Gülün ihtiyacı olan nedir? Sudur. Suyu verdiğin zaman gül solmaz. Hafta sonu bu kadar yoğun olmuyordu. Oluyordu ama millet piknikten geliyor, böyle bir yer, yerlerden geliyor.
Olur artık, havalar ısınıyor.
Şuralardan çıksak mı bir yer? Ama yok değil mi? Direkt buradan gitmemiz lazım. Çevre yoluna gitsek.
Daha var oraya da.
Çe ha?
Oraya da var.
Var ama tamam. Şu, şu, şuradan gideceğiz işte. Sıkıştırma işte, dur. Allah Allah. Ha. Şeritlerimiz var. Üç şeritli yol. İki şeridin arasında dördüncü şerit olmaz ya. Hepimiz aynı yoldan gidiyoruz. Hepimizin. Evet. Tekrar sizlerle görüşmek üzere. Bu konuşmamızın e, devamı olacak. Fıkralı bir şekilde yapacağız. Tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.